Yeni Müslüman olanın durumu. Sual. Yeni Müslüman olan bir yabancı arkadaş var. Buna ilk önce neyi öğretmeliyiz? Cevap. İlk önce imanı. Yani Allahü Teala'yı, onun sıfatlarını, Resulullah Efendimizin Allah'ın peygamberi olduğunu, amin bildirilen altı esası, sonra da İslam'ın beş şartını öğretip namaz kılmasını sağlamalıdır. Çünkü bir hadis-i şerif meali şöyledir kitap ehli olan bir kavme görevle gidince, önce La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah demeye davet et. Bunu kabul ederlerse, günde beş vakit namazın farz olduğunu bildir. Bunu da kabul ederlerse, Allah'ın, Müslümanların zenginlerinden alınıp, fakirlerine verilen zekatı farz kıldığını söyle. Bu hadisi şerifte ilk önce Allah'a imanla birlikte, Resulünü de tasdik bildirilmiştir. Resulullah'ı tasdik etmeyen mümin, ve Müslüman olamaz. Sual Bir yabancı arkadaşım var, Müslüman olmuş, namaz kılıyormuş ama hiç kimseye söylememiş. Çevresi Müslüman olduğunu duyarsa iyi gözle bakmayacaklarını söylüyor. Kitaplarda okumuş, kalple tasdik, dil ile ikrar etmek gerekiyor. Şimdi ben kaç kişinin yanında Müslümanlığımı ikrar etmem gerekir, diyor. İkrar etmeden veya edemeden ölsem, Müslüman sayılmaz mıyım, diyor. Cevap. Evet, iman etmek için kalp ile tasdik, dille ikrar gerekir ancak onun dille başkalarına ikrar etmesi gerekmez. İslam ülkesinde ikrar etmesi gerekir ki Müslüman olarak bilinsin ve Müslümanlara yapılan muamele ona yapılsın ve Müslüman mezarlığına defnedilsin. Sual. Yeni Müslüman oldum. Fıkıh bilgilerim yok sayılır. Her şeyi yeni öğreniyorum. Küfre sebep olan şeylerin hepsini de bilmiyorum. Bilmeyerek küfre düşürecek bir şey yaparsam veya söylersem benim durumum o zaman ne olur? Bilmeyerek yaparsam imanımı kaybetmiş olur muyum? Cevap. Hayır, imanınızı kaybetmiş olmazsınız. Polonya gibi bir yerde yeni Müslüman olmuş bir kimse elbette küfre düşüren birçok şeyi bilemez. Bilmediği için de hemen ona küfre düştün denmez. Peki ne yapmalı? Allahü Teala'ya ve Resulüne ve onun Allahü Teala'dan getirdiklerinin hepsine inandım, beğendim, kabul ettim. Allahü Teala'nın ve Resulü'nün dostlarını severim ve düşmanlarını sevmem demek kafidir. Dinimizin bildirdiği bir şeyde şüpheye düşen kimse Allahü Teala ve onun peygamberi bu şeyle neyi bildirmek istemişse böylece iman ettim, inandım.